Zilin yerini bilmiyor musun ortak?
O yüzük sende ne arıyor lan? Niye Zeynep Hanım'dan çaldın o yüzüğü?
Anlamadım. Ne demek istiyorsun?
Neden bahsettiğimi gayet iyi biliyorsun Murat. O yüzüğü Zeynep Hanım'dan çaldın. Her şeyi gördüm. Buraya kaçtın. Seni buraya kadar takip ettim. Kertenkele de o yüzüğün peşindeydi. Yoksa... Yoksa sen kertenkele misin?
Evet. Kertenkele benim.
Bu olamaz. Bu adam kertenkele olamaz.
Demek kertenkele sensin ha. Yüzünü değiştirdin o zaman.
Nasıl? Yakışmış mı?
Ulan nasıl kandırdın bizi onca zaman? Sadece yüzünü değiştirerek bunu başaramazsın.
Mesleğimiz bu ortak. Kandırmak.
Kes lan! Ortak deme bana.
Ayıp oluyor ama ortak. O kadar birlikte çalıştık. Eski günlerin hatırına.
Kes lan! Yakaladım seni kertenkele. Ayağa kalk lan.
Seni mi kıracağız be ortak?
Yüzüğü bırak. Arkanı dön lan.
Ortak ayıp ediyorsun.
Arkanı dön lan adi herif.
Ne yapacağım ben şimdi? Onu alıp götürecek.
Seni mi kıracağız be ortak?
Ortak deme lan bana. Dön arkanı. Bana ortak deme. Sakın yanlış bir hareket yapayım deme. Sakın.
Hayır, bu olmayacak. Seni alıp götürmesine izin vermeyeceğim.
Kımıldama vururum!
Sakin ol ortak.
Ne ortağı lan? Demin adi herif demiyor muydun?
Kişisel algılıyorsun ya ben. Ben lafın gelişi söylemiştim bir kere.
Kes lan!
Ortak ne yapıyorsun?
Kertenkele olduğumu öğrendim. Beni deşifre etti. Ölmen lazım.
Sana yemin ediyorum. Vallahi de billahi de kertenkele olduğunu hiç kimseye söylemeyeceğim.
Artık kim olduğumu biliyorsun. Ölmen lazım! Ya hayır yapma! Öldüreceğim! Vuracağım seni! Vuracağım!
Hayır dur yapma.
Vuracağım! Bak!
Ne oluyor ya?
Kertenkeleymiş.
Ne oluyor lan?
Al lan silahını. Al silahını. Yakaladım seni kertenkele. <laughs> Ne olur vurma beni ortak. Ne olur vurma beni eski günlerin hatırına.
Ulan adi herif. Benle kafa buluyorsun ha? Sen kertenkele falan değilsin değil mi çakal?
Ne demek kertenkele değil?
<laughs> Nasıl korktun ama ortak? Gel tansiyonun düştü. Gel otur gel.
Korktum tabii öküz. Öldürecektin lan beni. Oğlum harbiden seni kertenkele zannettim. Lan vuruyordun la beni.
Adi herif. Oyun oynamış.
Kertenkele diyor hala ya. Nasıl? Olmuş değil mi ortak? He?
Kes lan alçak herif. Ya bir de gülüyorsun ha.
Ya sen beni güldürdün ya Yılmaz. Allah da seni güldürsün he. Şu uyuz kızın yüzüğünü aldık diye bizi kertenkele de yaptın.
Öldüreceğim lan seni. Nasıl dalga geçersin? Bir de utanmadan gülüyor. Silahını yere at.
Zeynep Hanım.
Silahını yere at dedim.
Tamam.
Geberteceğim seni aşağılık herif. Sen nasıl kertenkeleyim deyip kafa bulursun.
Zeynep Hanım. Sakin olun lütfen.
Yılmaz Bey siz karışmayın.
Tamam.
Bu benimle onun arasında.
Bunu yapmayacaktın. Seni affetmeyeceğim.
Ne oluyor ortak? Ne diyor bu kız? Ben ne yapmışım ya? Bir yüzük için mi ya?
Kertenkelenin hatırasına saygısızlık ettin.
Kertenkele senin için neden bu kadar önemli?
Bunu öğrenmeye zamanın olmayacak.
Dur, dur yapma dur. Hayır! Oh, kendime zor geldim ya.
Pis tırsık.
Oğlum o zaman sen bu yüzüğü niye kızdan alıyorsun? Ya seni vursaydım? O zaman görürdün makarayı. Cenazende hep beraber gülerdik.
Bunu sana anlatamam ortak.
Ne demek anlatamam ya? Biz ortak değil miyiz oğlum?
Gizli bir görev ortak. Söyleyemem.
Gizli bir görev mi? Bak Murat, bugüne kadar ben senden hiçbir şey gizlemedim. Şimdi bana ne olduğunu söylemezsen bu ortaklık burada biter.
Benim görevim kertenkeleyi yakalamak.
Kod adı kertenkele. Biliyordum. Onun peşinde.
İyi de ortak, kertenkele sıradan bir hırsız. Nasıl bir gizli görev olabilir ki onunla ilgili?
Bilmiyorum. Benim görevim sadece onu bulmak.
Ünsal komiserle ilgili olabilir mi sence?
Bilmiyorum ortak.
Gerçekten de yaşıyor değil mi kertenkele? Ha?
Yaşadığını düşünüyoruz.
Biliyordum lan. Oğlum iyi de bana niye söylemiyorsun lan? Ha? Biz ortak değil miyiz? Ben senden neyi sakladım şimdiye kadar?
Gizli diyorum oğlum, anlamıyor musun? İşte bu yüzüğü kullanarak ona ulaşmaya çalışıyorum. Bu yüzüğü aldığımı kimseye söyleme. Özellikle de Zeynep'e.
Bırakır mıyım ben o yüzüğü sana? O yüzük benim.
Tamam. Söylemem. Sen de kusura bakma bu yanlış anlaşılma için.
Yok ortak, ne kusuru ya? Eğlendik işte.
Eğlendik biraz. Hadi ben kaçtım.
Hadi. Geçireyim ben seni. Kelepçeyi de al da.
Hadi. Hayırlı geceler ortak.
Sağ ol ortak, sana da. Yılmaz. Dikkat et.
Sen de.
Yüzüğe takip cihazı koydun demek ki. Anlamadığımı mı sandın?
Yüzüğümü senden alacağım.